Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş piyasaları şöyle bir değerlendirelim. Borsa, altın, kur, konut, otomobil hepsine bir bakalım. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Bugün biliyorsunuz hisse ve kripto özel günüydü. Katıl butonunda bunları da değerlendirdik. Biraz önce paylaştık. Bilginiz olsun. Önden hemen bilgilendirmeyi yapalım. Altcoin'ler için hayırlı olsun diyebiliriz bence şimdiden. Ee, önden fiyatlama başlar. Bilginiz olsun tavsiye niteliği olmadan. Çünkü Eylül ayında Fed'in faiz indirim e, ihtimaline kesin gözüyle bakıyorum. Tüm piyasa gibi. Ve bu fiyatlamaya dahil olacağız. A B D borsaları da gerekeni yapıyor. Ve artık jeopolitik riskler anlamında da piyasa endişeyi fiyatlamak istemiyor. Gördüğümüzde bu. Borsa İstanbul'da da bunu görüyoruz. Yurt dışı borsalarda da, kripto varlıklarda da, altında da, petrolde de. Buradan da bir rahatlama aldığımıza göre söz verdiğimiz gibi ikinci videomuz hisse videosuydu. Zincirini kıran kağıtları değerlendirmiştik. Bunların içerisinde belli başlı sektörler ve beklemediğiniz sektörler içerisindeki hisseler var. Yatırımcılarına hayırlı uğurlu olsun, bol kazançlar diliyorum. Alanda zaten hayrını görür. Bu saatten sonra da o hisselerde geri vites olmaz. Önden fiyatlama başladı. Benim gördüğüm bu. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Bunları çünkü biz belirli bir süredir takip ediyoruz. Hisse özelde ve kripto özelde her iki tarafta da. Kanalımızın gönderiler bölümünden bunlara ulaşabilirsiniz. Katıl butonunda hisse ve kripto özel bölüm var. Kripto özele gelen hisse videolarını da izleyebiliyor. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Her hafta iki gün çarşamba ve pazar olmak üzere sizler de e, izleyebilirsiniz. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Borsaya baktığımızda bugün itibariyle ufak bir sakinlik olsa da belli başlı sektörler ve hisselerde ayrışmalar var. yüzde beş, yüzde altı tavanlar, e, bu şekilde ayrışmaları gördük. Güzel de oldu. Bir kar realizesi gibi durmuyor. Yani bugünkü hareket, dürüst olayım, durmuyor. Biraz sakinlik. Çünkü dün itibariyle özellikle havacılık biraz sert hareket etmişti. Türk Hava Yolları özelinde şöyle baktığımızda. Bugün biraz sakinleme isteği duyuyor. Bunlar normal. Dipten kalkışlar daima zor olur. Çünkü belli başlı mesela dirençleri bıraktık. Bakın gördüğünüz gibi bu tepeler hep karşımızda direnç olarak duracak. Daha önceki destekler de direnç olarak karşımızda duruyor. Hisse özellikle arkadaşlarımız biliyor, kripto özellikler de biliyor. Buralarda da izah ediyoruz. Sakin. Artık Temmuz ayı itibariyle kesin gözüyle en az iki yüz elli, totalde üç yüz elli puan faiz indirimi bekleniyor. Tabii sıkı duruş devam edecek. Bunu söyleyelim. Çok sürpriz durumlar oluşur. Yeni jeopolitik riskler meydana gelir. İsrail-İran arasındaki ateşkes bozulur ise bir alt banda ineriz. Ama şu anki koşullarda dokuz binin üzerinde dokuz bin dört yüzlerde kalıcılık güzel.
E, bu kötünün iyisi diyelim ama daha güzel olabilmesi için şu baskıyı kırmamız şart. Onun haricinde çok fazla kasılmaya gerek yok. Ortalama değerler zaten ortada, bunların hepsini hafta sonu videolarında da inceliyoruz. Euro dolara geçelim buradan. Euro dolar bir on altının üzerinde gidiyor. Gitmesiyle birlikte Euro T L'yi de götürüyor. Bu da önemli bir detay. Özellikle ihracatçımız bu, bu konuda memnun ama otomotiv piyasasında zam demek bu. Bunu biliyorsunuz. Euro bazında otomobiller geldiği için ağırlık olarak. Bu da ne anlama geliyor? Ay başında zam var arkadaşlar. Asgari yani en az yüzde iki bandında, ortalama yüzde iki yüzde üç buçuk aralığında firmasına göre, marka modeline göre zamlarınız hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca Ö T V düzenlemesi geldi. yüzde seksenin altında Ö T V dilimi yok. Pick-up'larda durum biraz farklı. Muhtemelen yani benim gördüğüm bayilerde, e, depolarda kalan pick-up'ları da bu sistemle erittiler. Bence pick-up fiyatlarında da çok agresif artışlar göreceğimizi düşünmüyorum. Bu bir taktikti ve bu taktik tuttu. Müthiş bir pick-up satışı var. Zaten gelecek olan rakamlarda da bunu göreceğiz. Bizim milletimiz sever böyle işleri. Sistemi de çok fazla idrak edemez. Ha, ufak tefek yine yukarı yönlü ayrışmalar olacaktır pick-up durumunda da. Zaten pick-up'ı yani çok Amerika gibi kullanan bir ülke değiliz açıkçası ama Euro dolarda yön yukarı, Euro T L'de doğal olarak yukarı gidecek. Detayları zaten sizlerle birlikte paylaşmıştık. Düşenleri kırdık. iki bin sekiz düşeni kırıldı gördüğünüz gibi. Fiyat grafiğinde de kırıldı. Yeni trend, yeni moda Euro doların değerlenmesi hayırlı uğurlu olsun. Bunların hepsi bizim borsada faaliyet gösteren şirketlerimize de yansıyacak karlılık anlamında. Çünkü e, ve diğer taraftan baktığımızda e, özellikle pazarlık konusunda yani adam ürününde beş sent bile pazarlık edemiyordu. Yani fiyatı geri çekemiyordu, rekabet edemiyordu. Bu rekabetçiliğimizi de artıracağı için bundan sonraki işte üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek bilançolarına ilişkin, gelirlerine ilişkin beklentileri de bence güçlü tutacaktır bu. Hatta ikinci çeyrek bilançoları da artık bu ay sonu itibariyle ikinci çeyreği zaten bitiriyoruz. altıncı ay bitiyor. Fiyatlamalara Borsa İstanbul'da ekstra pozitif bir katkı geleceğini düşünüyorum buradan dolayı. Siz ya da bir başkası ne düşünüyor bilemem. Saygı duyuyorum ve buradan Euro T L'ye geçiyorum. Euro T L'de kırk altı lira otuz kuruş seviyelerindeyiz arkadaşlar. Haftalık grafiğe geldiğimizde momentum çok yüksek. Zaten söylemiştik de elli üç elli dört liraya kadar e, iyi derecede gideceğini söylemiştik. E, gidişat gayet iyi, pozitif. Zaten göstergelere bakmaya gerek yok. bir on üçün üzerinde dolar sat euro al arbitraj çok mantıklı demiştim. Bunu takip edeceğiz dedik. bir yirmi iki bir yirmi dört bantlarına doğru euro dolar paritesinde takibimiz geçerli. Dolar endeksinde doksan beş doksan altılara doğru esnemeleri aşağı yönlü takip edeceğiz. Orada bir trend bozukluğu ilk etapta beklemiyoruz.
Oldu ki bozuldu, o zaman daha agresif durumlara gideceğiz. Buradaki destek hattımızı zaten görüyorsunuz. Kabaca çiziyoruz. doksan altı bölgesi. Boynuna vurdular dolar endeksinin. on yıllık tahvil faizlerine bakalım. Orada durum ne şekilde ilerliyor. Birkaç gündür bakmıyoruz. dört otuz bölgesindeyiz. Burada da baskı devam ediyor. Tepe seviyelerinde düşmeler görüyoruz. Trump'ın istediği bir şekilde baskı unsuru oluşmuş. Gördüğümüz kadarıyla Trump amcamız başarılı oluyor. yüzde üç bandında hedefi var. Buralara gelir miyiz? Gelir gibi duruyor. Çok sürpriz durumlar olmadığı sürece Fed'e dair beklentiler de iyiden iyiye zaten artık Temmuz ayı itibariyle fiyatlamaya başlar. Arada bazı Fed yetkililerinden Fed'in bir an önce faizi indirmesi yönünde çıtırtılar da geliyor. Bunları da takip ediyoruz. Diğer taraftan hemen istiyorsanız buradan otomotiv endeksine geçeyim konu açılmışken. Bildiğiniz gibi otomotiv endeksinde fiyat grafiğini takip ederken T L bazlı iki bin yirmi seviyesini baz alıyorduk. elli dokuz lira seviyelerindeyken bir baktık dört yüz beş liralara kadar ulaştık. Burada ikili tepe bir düzeltme, bir alım fırsatı demiştik ve Ocak ayında da otomobilimizi yenilemiştik. Buradan sonra da bir dönüş alırız demiştik. Nerelerden gelmişiz? Şöyle bir bakalım. iki yüz doksan lira seviyesinden üç yüz kırklara doğru gelmişiz. Ve buradaki düşeni de kırmışız. Asıl önemli olan euro bazındaki fiyatlamalar arkadaşlar. Bunlara da baktığımızda şöyle bir grafiğimizi küçültelim. Geri çekilme bölgelerine gelmişiz. Artık dip seviyelerdeyiz. Destek bölgelerdeyiz. Buradan dönüşleri alma arifesine gelmişiz. Euro T L'de zaten gidiyor. Bir de bizim buradan yana sıkıntımız var. Devlet de düşük bütçeli araçları zaten desteklemiyor. Buradan bir katkı da gelmiyor. bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz bandının altında otomobilde yok artık. Halkın alım gücü de ortada ama bir şekilde şartlar zorlanıyor ve otomobili seven bir toplumuz. Ee, özellikle gençlerimiz, orta yaşımız, yani bütün yaş grubumuz bizim otomobili seviyor. Enteresan bir durum. Kötü bir şey değil tabii ki ama yerli otomobilimiz, özellikle içten yanmalı bir markamız, modelimiz yok. Elektrikli var. Orada da teknolojiler, bakım maliyetleri vesaire hesap edildiğinde şu anda popülaritesini tam anlamıyla oturtamadı açıkçası. E, ve piyasadaki dengeyi de orası belirliyor. Özellikle TOGG özelinde. Ben buradan artık bu saatten sonra dönüşlerin gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ö T V düzenlemesi kafanızı karıştırmasın. yüzde seksenin altında Ö T V olmayacak. İşte Ö T V dilimlerinde de artışlar göreceğiz anlamını taşımıyor. Ama olmayacak anlamında taşımıyor.
Ee, bir gecede bir resmi gazeteye bakar, bir kararnameye bakar. Biliyorsunuz tam yetki var Başkan Erdoğan'a. Bu konuda o ne derse o. O yüzden bence ihtiyaç varsa alınmalı. Ha şu hesap yapılıyor ya, altına yatırsaydım şu olurdu. İşte şuna yatırsaydım bu olurdu. Bunun hesabını yapmamak gerekiyor. Çünkü otomobil bir yatırım aracı değil. Neye yatırırsanız yatırın otomobil haricinde paranızı değer kaybedecektir. İhtiyacınız varsa binersiniz. Yaşınız gençken binin, hevesinizi alın. Ama abartılı tabii alımlarda yapmayın. Bütçenize göre yatırımlarınızı da eksik etmeyin. Ve buradan kriptoya geçelim. Kripto tarafında Bitcoin yüz sekiz bin doları gördü ve şu anda yüz yedi bin iki yüzlerde takılıyor. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Teknik pozitif Bitcoin tarafında, bunu söyledik. yüz otuz beş bin dolar hedefimiz vardı. Burası güncellendi arkadaşlar teknik grafikte. Bugün itibariyle kripto özelde de yukarı yönlü bu hareketi revize ettik. Bilginiz olsun, tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Biz değil, grafikler bize bunu söylüyor. Gelişmeler, beklentiler bu şekilde şekilleniyor. Altcoin'lerde neyi nasıl takip edeceğimizi, hangi altcoin'lerde iyi hareketler olabilir ya da hangileri tuzaklı, bunları yine bugün değerlendirdik ve asıl olan sizlerin bu grafikleri nasıl okuyacak, kendi başınıza nasıl değerlendireceğinizi de hemen hemen her videoda, hisse ve kripto videolarında açıklıyorum, detayda veriyorum. Sürekli olarak farklı detayları da ekliyorum zaten farkındaysanız. Amacımız burada kimseye al-sat yaptırmak değil. Bu zaten suç. Sözlü olarak uyarılarımızı yapıyoruz. Yasal uyarılarımızı yazılı olarak da hem videoda hem kanalımızın açıklama kısmında var. Bir kez daha hatırlatalım. Siz de sağda solda eşinize, dostunuza vesaire akıl vermeye çalışmayın. Fikrinizi, öngörünüzü tabii ki belirtebilirsiniz. Aklınızı belirtebilirsiniz ama e, tavsiye niteliği olmadığını, eğitim amaçlı olduğunu belirtin. Kimseye de güvenmeyin arkadaşlar. Paranın olduğu yerde dostluk, güven vesaire bunlar olmaz. Para farklı bir enstrümandır, araçtır. Yani daha doğrusu kirli bir araçtır para. Bunu biliyorsunuz ama günümüz dünyasında da yaşamak için bir araç. Bu da unutulmamalı. Ona göre herkes parasının kıymetini bilmeli. Burada da ayrışmaları artık e, takip edeceğiz ve sizlerle birlikte de değerlendireceğiz ve biz demiştik diyeceğiz. Buradan gelelim altına. Onsla başlayalım istiyorsanız. Ons altına baktığımda ne görüyoruz? Hemen biraz sakinleme eğilimine girdik. Zaten geçtiğimiz ay itibariyle bir doji bırakmıştık tepede gördüğünüz gibi. Bu ay itibariyle de bir mezar taşı bırakıyoruz. Çok agresif düşüşler beklemiyorum. Merkez bankalarının alımlarında bir hız kesimi ya da bir geri vites yok.
Bu da mevcut jeopolitik risklerin yumuşamasıyla birlikte teknik anlamda karın cebe yakıştırılması anlamını taşır. O yüzden aşağı yukarı bir yüzde onluk geri çekilme, şu kısa vadeli trendin bozulmasıyla birlikte üç bin iki yüz elli stop gördüğümüz bu. Tepede bir bobin oluştu. Geri çekilmelerde üç bin dolar, hatta biraz daha esnerse, yani imkan var. Çok beklemiyorum ama takip edeceğiz. Merkez bankaları buna izin verecek mi? Bir ara verecek mi merkez bankaları? Ara verirse mevcut yeni bir de jeopolitik risk işte e, yıl sonuna kadar eklenmez ise o zaman iki bin sekiz yüz elli hatta ve hatta iki bin altı yüz elli, iki bin yedi yüzlere doğru dolar bazında ons altında geri çekilmeler görürüz. Bu da müthiş bir alım fırsatı verir ve altın borcu olanlar için de tartışılmaz bir fırsat olur. Ama bugün altın alan yatırımcı bir buçuk yıl en az zaten elinde tutmak zorunda. Hangi piyasa koşulunda olursa olsun en az ister takı amaçlı alsın, ister fiziki yatırım amaçlı alsın, ister gram hesabı açsın, bir buçuk yıl beklemek zorundasınız. Bunu unutmayın. Bunların hesabını iyi yapmanız gerekiyor, vade hesaplarını. Şu anda biraz baskılanma eğilimine girmiş durumda ve tepede bir sat sinyali var. Zayıf bir sat sinyali ama yükselen momentum sonrasında dikkate alınması gereken bir sat sinyali diye düşünüyorum. Günlüğe geldiğimde de zaten tepe seviyeleri bize daha önceden sinyalleri vermişti. Uyarmıştık zaten. Dikkatli olalım. Aklımızı başımıza alalım. Yeni zirveler aşılmadığı sürece yukarı yönlü sert long pozisyonlarını arkadaşlar devreye almamakta fayda var demiştik. Şu an takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi zaten her şey ortada. Fiyat grafiği de bizi onaylıyor. Hatta net bir rakam isteyen varsa üç bin iki yüz yetmişler gibi duruyor. Gram tarafına geldiğimizde de burada da hemen hemen aynı görüntüyü görüyoruz. Kuyumcu beklentilerini dile getirmiştim. dört bin üç yüz seviyesindeyken onlar dört bin altı yüz bekliyordu. Onlarınki de çalışmadı. Bugün yine bir görüşme yaptım. Israrla şunu diyorlar ama lütfen tavsiye niteliği olarak algılamayın. Bana da çok güvenilir gelmiyor açıkçası, bunu da belirteyim. bir iki gün içerisinde, hatta bir iki gün sonrasında bir tepki hareketi daha gelecek diyorlar. Bilmiyorum yani önden bir bilgi, önden bir haber akışına mı sahipler bilemiyorum ama ben yine de dört bin yüz otuz stoplu, bu dört bin yüz elli idi biliyorsunuz. E, aşağı yukarı işte bu batlar stoplu olarak takip edeceğiz. Çünkü gösterge halen pozitif bölgede olsa da bu uyumsuzluğu bozmadıkça rahat yok. Bunu bozar, şu R S I'yi şöyle yetmişlere bir girerse o zaman zaten yolun açıldığını göreceğiz. Yıl sonu beş bin beş yüz beş bin yedi yüz şeklinde piyasada analizler dolanıyor. Bakacağız. Bu biraz kur destekli mümkün görünüyor bu rakamlar. Zaten dört bin liranın altında çok sağlam kalıcılıklar göremeyiz gibi duruyor. Merkez bankaları alıma devam ettiği sürece.
Sakin kademeli alımlar yapılır ise kısa vadede de üzmez ama dinlenme isteği aşikar. Bunu da görebiliyoruz. Hem gram tarafında hem ons tarafında bir kar realizesi görmedik. Kayda değer bir şekilde şöyle haftalıkta aylıkta baktığımızda sürekli olarak bir bobin yaptı. Eğer aşağı doğru biraz agresif geri çekilmeler görür isek o zaman kulağınıza küpe olsun. Şu oluşturmuş olduğumuz dirençler sizin geri dönüşte, yani fiyat şuralara şöyle gelir ise o zaman buralar tekrardan ne görevi görecek? Direnç görevi. Zaten buralarda da e, geri çekilmelerde hep bir bobin oluşur. Ona göre takibinizi yaparsınız ama şu hat pek bozulacak havasında değil. Açık konuşalım. E, kırmızı çizelim. Bu kırmızı yükseliş trendi çok makul. İşte üç altı yüz, üç yedi yüz, zaman nereye denk gelirse üç sekiz yüz, üç yedi yüz elli, üç sekiz yüz bu yılın son çeyreğine doğru. Zamana oyalanır ise böyle gider. Ama dört bin yüz elli, dört bin yüz otuz, kabaca dört yüz deyin hadi. Biraz daha esnettik. Severiz. E, altını sevdiğimiz için. dört bin yüz liranın altında gram altın gördüğümüzde biraz zamana oynayacağımızı buradan değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. İzleyip göreceğiz. Yukarı yönlü hareketlerde de bir iki gün içerisinde tepki hareketi olursa şuna bakacağız. Yeni bir jeopolitik risk var mı? Yani yeniden bir endişe fiyatlamasına piyasa giriyor mu? Haber akışları bunu destekliyor mu? Buradan sinyal arayacağız. Bulur isek oh ne ala. Bulamaz isek yine oh ne ala. Düşen de bizim, giden de bizim. Yeter ki doğru pozisyonlanma takip edilebilsin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hepinize harika bir akşam diliyorum. Yarın güzel olacaktır inşallah. Bundan yana bir tereddütümüz yok. Hisse ve kripto videolarını da izleyin. Bir ayda olsa bu ayrıcalığın tadına varın. En azından ne söyleniyor, ne ediliyor, bu adam ne anlatıyor, bize neyin ısrarını yapıyor burada. Ee, resmi YouTube kanalımızdan buradan görebilirsiniz. Bilginiz olsun ve burada da yine kanalımızın resmi uyarısını görüyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Otomotiv tarafı söyledik. Ha, konut tarafına değinmedik. Konut tarafında da sakin bir seyir bekliyorum. Yataya bağlayacaktır fiyatlar yıl sonuna kadar. Faiz inse bile sıkı duruş korunacaktır. Enflasyon kontrol altına alınmadığı sürece faizin geri çekilmesiyle birlikte konutta bir patlama beklemiyorum. İşin özeti bu. Enflasyon kontrol altına alınır. yüzde on beş bantlarına şöyle bir dengelenme, yüzde yirmi aralığına dengelenmeye girdiği takdirde o zaman istenilen konut kredi faizlerine de ulaşılır. Ha, piyasa o zaman bakacak. Ben gerilecek miyim? Fiyatlarda gerilmeyecek miyim? Çünkü maliyetler de ona göre artık stabil hal alacak enflasyonla birlikte.
Bu detayı da unutmayalım. Bu furya her zaman böyle devam etmeyecek ve konut alımı için de doğru zaman aşağı yukarı bir buçuk iki yıl içerisinde gelir kanaatindeyim. Bu da tamamen yine kişisel öngörüm. İsteyen alsın, isteyen satsın, isteyen başka yerde beklesin. Benim sorunum değil, beni bağlayan bir durum yok. Benim fikrim, öngörüm de bu. Konut balonu da, konut furyası da geçti. Otomobil tarafında ama bir miktar daha yukarı yönlü böyle baskılı hareketler göreceğiz. Otomotiv endeksi, euro kuru, bunların hepsi zaten çok müsait. T L bazlı, euro bazlı grafiklerde baktığımızda endeks grafiklerine bunlar bizi uyarıyor. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.